Gözünde büyüttüğün her şeyin gerçekleşme olasılığını küçültürsün. Hayal kırıklıklarını önlemek için insanları olmasını istediğiniz şekilde romantikleştirmek yerine oldukları gibi kabul edin. Sana saygısı olmayan birinin sevgisinden şüphe et. Kendini konuşmak da bir çeşit övünmedir. Bilgelik ve alçak gönüllülük sessizlik içinde yatar. Hayatta en değerli şey senin derdini kendi derdi gibi gören dosttur. Okumasını bilirsen her insanın bir kitap olduğunu göreceksin. En kolay şey insanın kendisini aldatmasıdır. Çünkü bir insan genellikle arzu ettiği şeyin gerçek olduğuna inanır. Bir ilişkide güvensizlik varsa oradaki sevgi yalandır ve güvenilmek sevilmekten daha büyük bir iltifattır. Bazı insanlar zeytinyağı gibidir. Onlara asla laf anlatmaya çalışmayın ve tartışmayın. Hep üste çıkarlar. Yıprandığınızla kalırsınız. Bir aptalın hatasını düzeltmeye kalkmayın. Sizden nefret edecektir. Bir bilgenin hatasını düzeltin, size minnettar kalacaktır.